O şehirde gene şarkılar söyleniyordur, karşılık görmemiş sevgiler üstüne. Işıkları sönmüş odamda, yarım kalmış şarkımı duyuyor musun? Beni sorarsan gene yapayalnızım. Sen sıcak yatağında rahat uyuyor musun? Boş kalan yastığımı başkası mı doldurmuş? Ellerini okşayan o yabancı kim? Öyle uzak bakma yüzüme. Seni artık yolundan döndürecek değilim. Ne o, gözlerin dolmuş, yoksa ağlıyor musun? Kırk yılda bir olsun, beni anıyor musun? Özlediğin hayatı buldun mu bilmem. Gözlerinde hala hüzün var gibi. Gene yüzün gülmüyor, anlat nedendir? Gene aşksız, gene bomboş mu için? Niye ellerin soğuk, yoksa üşüyor musun? Mutluluğun peşinden hala koşuyor musun? Kar mı yağdı güvendiğin dağlara? Seni de bir türlü umdurmadı mı kader? Üzme kendini. Her şeye rağmen dünya yaşanmaya değer. Bu yerler, bu alem her şeyden yoksun. Sana sesleniyorum. Duyuyor musun? Duyuyor musun?